Düzce'li antrenörün büyük başarısı gururlandırdı. Gençler ve U15 Avrupa Halter Şampiyonası Polonya'nın Radzyń şehrinde organize ediliyor. Şampiyon hazırlıklarını ilimizde tamamlayan Yıldız Kadınlar Milli Takımımız şampiyonanın ilk gününde 3 altın, 3 gümüş madalya kazandı. U17 bayanlarda 40 kiloda mücadele eden Ceren Akarsu, koparmada 46 kilo ile gümüş, silkmede 62 kilo, toplamda da 108 kiloluk derecesiyle altın madalya kazanarak Avrupa şampiyonu oldu. 45 kilo U17 bayanlarda ise Ezgi Kılıç koparmada 63 kiloluk kaldırışıyla altın madalya, silkmede 75, toplamda 138 kiloluk derecelerle gümüş madalyanın sahibi oldu. Sporcularımıza madalyasını Türkiye Halter Federasyonu Başkan Vekili Ömer Öztürk verdi. Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Talat Ünlü, milli sporcularımızın Polonya'da kazandıkları madalyalardan dolayı tebrik etti. Biz de Düzce TV olarak halter milli takımımıza başarılar diliyoruz.
Kamp süreci boyunca bizden desteğini esirgemeyen Düzcespor İl Müdürümüze ve Çilimli Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Türk halkına ve sizlere bu madalyalarımızı takdim ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.